Olly yollarda yardım eder dostlarına. Olly yollarda el uzatır zorda kalanlara. Olly yollarda yardım eder dostlarına. Olly yollarda el uzatır zorda kalanlara.
Köpekler yarışıyor.
Oh, yavaş Olly, dikkatli ol.
<laughs> Ama elimde değil Stan. Yarış için içimde müthiş bir heyecan var.
Ben de heyecanlıyım. Bu onun Bumpton köpek gösterisine ilk katılımı olacak.
Sence kupayı alabilecek miyiz Stan?
Elbette ama bugün sıkı bir antrenman yapmamız gerek. Mükemmele çalışarak ulaşılır. Dur. Ve otur.
Hadi Ben, yapabilirsin.
Başardı.
Ben iyi misin?
Sanırım yere düştüğünde patisini incitti. Gel hadi bir süre dinlen Ben. Yarın sabah ne durumda olduğuna bakarız. Haberler kötü Olly. Maalesef bugünkü köpek gösterisine katılamayacağız. Ben'in patileri hala iyileşmedi.
Ha, olamaz. Zavallı Ben.
Evet ama sen çok güçlüsün. Yakında ayağa kalkarsın değil mi Ben?
Ha, köpek gösterisine katılamayacak olmamıza üzüldüm. Özellikle de o kadar antrenmandan sonra.
Anlıyorum ama Ben'in dinlenmesi gerekiyor. Hem bir köpeğim olmadan köpek gösterisinde yer alamam değil mi?
Evet öyle. Sen! Benim patisini hiç zorlamadan bu gösteride yer alabilmesi için çok güzel bir yol buldum desem ne dersin?
Bu nasıl mümkün olacak?
<laughs> Göreceksin.
Şimdi çiftçiden ve çoban köpeği. Ve son olarak karşınıza gelen yarışmacımız Stan. Programda yapılan bir son dakika değişikliğiyle Stan gösteriye arkadaşı küçük beyaz panelvan Olly ile katılıyor.
Hav hav.
Bu fikrin işe yarayacağından emin misin Olly?
Elbette. Biz harika bir takımız. Neden işe yaramasın ki? Ayrıca bir dostumuz bize yardımcı olacak. Aa, bana teşekkür etmene gerek yok Ben. Biz iyi dostuz. Sen ve Stan için her şeyi yaparım.
Bayanlar ve baylar, Stan, Olly ve ben.
Arkadaşız biz, yaparım elimden geleni. Gelirim sizinle. İstediğiniz ne varsa yapmak için hazırım ben. Arkadaşız biz, bundan eminim. Ve sizin için yaparım her şeyi.
Otur. Şimdi dans et.
Arkadaşız biz, yaparım elimden geleni. Gelirim sizinle. İstediğiniz ne varsa yapmak için hazırım ben.
Hadi Olly, hadi. Atla oradan.
Arkadaşız biz, bundan eminim. Ve sizin için yaparım her şeyi.
Ha. Boş ver, üzülme Ben. Köpek gösterisi kupasını kazanamamış olabiliriz ama sen ve Olly gibi iyi dostlarımın olması benim için alınacak en büyük ödüldür.
Stan, şimdi ne yapmam gerekiyor?
Yapabileceğin tek bir şey var. Orada bekle. <laughs> Şaka yaptım, şaka.
<laughs>
Hadi dur seni indirelim.
Arkadaşız biz, yaparım elimden geleni. Gelirim sizinle. İstediğiniz ne varsa yapmak için hazırım ben. Arkadaşız biz, bundan eminim. Ve sizin için yaparım her şeyi.
Otur. Şimdi dans et.
Arkadaşız biz, yaparım elimden geleni. Gelirim sizinle. İstediğiniz ne varsa yapmak için hazırım ben.